Evet. Geldim. Çocuklara sürpriz döner aldım.
Metin şunu, şunları atıkları buraya
Sürpriz.
Ya abi dönerci
yapalım sipariş.
Anneciğim bakar mısınız çocuklar?
Abi dönerci mi mahvediyor?
Metin
Bekle
Anne abi
Ali Yunus'un.
anne ya.
dönerci mi mahvediyor?
Ne dönercisi? İşte döner burada. Siz dönerci mi oynuyorsunuz? Emre, dönerci mi oynuyorsunuz?
Ha.
Daha başlamadınız galiba.
Ha.
Ya abi sağ.
Sürpriz. Döner aldım.
Abi
Buyurun gelin dönerinizi yine de anneciğim. Haydi bakalım gel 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 gel.
ver ver.
Anneciğim hadi.
Ben şu dönerleri mahvedeyim mi?
Şöyle geç. Sen de oradaki dönerlerim.
Ya abi.
Hadi anneciğim afiyet olsun. Hadi bir geçin anneciğim döner, dönerinizi yiyin. Hadi afiyet olsun.
Şu dönerin güzelliğine bak
Cümlemize. Al Metin.
Hadi
Dö dönerci sana
ya.
bakalım.
Bak
Afiyet
hediye etmiş.
bak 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 şu güzel dönerin güzelliğine bak
olsun. Afiyet olsun.
Döner, dönerci sana döner ısmarlamış.
ya.
Emre sen gerçi hamburger istedin ama.
Anne, abi sen şunu yiyecek misin?
Neden getirmedin?
Abi sen şunu yiyecek misin? Ben yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Acı, acı yiyor musun?
Zaten iki tane var.
Ay, acı olursa ben de yerim ha.
Keçi var.
Aa, hadi bakalım alın alın dönerlerinizi yiyebilirsiniz.
Abi al ketçap mayonezini.
Afiyet olsun.
Ya bir döner bir hamburger almak bu kadar mı zordu ya?
Özel karış.
Anneciğim ama siz önce bana döner dediniz, sonra hamburger yaptınız.
Oha kar anne karışımlar da var.
Tamam oğlum hadi afiyet olsun.
Karışımlar da var. Sağ ol annem.
Hadi afiyet olsun anneciğim.
Şu karışım ne bu arada?
Bilmiyorum ki içine koydu ama çok güzel.
Size özel pul biber kek.
Evet sen seversin. Sen karışımları çok seversin Metin Ali.
Tamam. Şu benim benim benim. Al bunlar senin.
Afiyet olsun. Hadi afiyet olsun anneciğim.
Sağ ol.
Anneciğim şunları şöyle koy ortaya.
Yok.
İkinizi de ortak aldım. Şöyle afiyet olsun çocuklar.
Abi.
E, Metin Ali, Emre.
İzle.
Biraz üzgünsün ama kusura bakma.
Nasıl? Ha yine olsun, yine karnımız doyuyor.
Yapacak bir şey.
<laughs>
Ha, yine karnınızı doyurun hadi bakalım.
Nereden açıyoruz? Ha buradan açıyoruz.
Allah.
Onu düşüreceksin hadi afiyet olsun.
Abi yapma.
Acı olabilir çocuklar. Biraz acılı yaptırdım da.
Boş ver. Acıyı severiz.
Allah.
Erkek adam. Dur
Dur.
Hadi Metin'im.
biber nerede?
Hı?
Bilmiyorum ki.
Ne?
Biber.
Be benimki
Biberim. Ha benim
Oğlum sen
senin şurada.
ha.
aha şurada.
<laughs>
Anneciğim o çok acı bak yiyemezsin.
Bir şey olmaz abi, ben acı seviyorum.
Metin, bunların hepsini ye. Sana yüz lira.
Vallahi.
Metin Ali yüz liranı alırsın. Eksiğini de eksiğini de ben tamamlarım.
Alırım.
İkinci dönerini de yersin.
Yerim.
Hadi bakalım.
Ben neden kendi dönerimi vereyim?
Al.
<laughs>
O zaman işte yüz lira koydun ya ortaya.
Hayır, bunların hepsini tek.
Tekte mi? Ali hayır hayır şaka yaptı anneciğim şaka yaptı şaka.
Nerede?
Emre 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 şaka.
Şaka denmez buna. Dur açayım.
Hayır anneciğim hayır abinin yanına.
Suyunu içine döküyorum ama.
Ay baksana şu acılara.
İddia yüz elliye katlıyorum, o suyunu da iç.
Hayır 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 hayır.
Anne vereceksin.
Suyu hayır hayır hayır.
yüz elliyi alacağım ben. yüz elliyi alacağım ben.
Metin Ali tamam ben sana vereceğim. Yeme ben sana vereceğim.
Anne ver.
Yeme ben sana vereceğim.
<laughs>
Bak harbiden vereceğim ben.
Metin Ali yeme ben. Yeme ben sana vereceğim. Yeme ben sana vereceğim.
Ben inanmıyorum abi.
Yeme ben sana vereceğim.
İçine dökeceğim. Tamam yok.
Metin Ali yeme ben sana vereceğim ama. Ama yeme ben sana vereceğim. Anneciğim.
Tamam.
O çok acı, çok acı, çok acı. Ay.
İnanmıyorum sana. O acı.
Ağzıma ekşidi Metin'e bakarken.
Bir şey değil. Yunus Emre yüz elli liranı çıkartabilirsin.
Helal helal.
Çünkü kardeşin gitti şu anda.
İçeride.
Şu anda kardeşin gitti.
Bu arada.
Kardeşin gitti şu anda. Evet Metin Ali, evet. Anneciğim yapma yapma yapma. Tamam tamam. Yeme, ben sana vereceğim. Öbür döneri ya oğlum, aha yandı değil mi gözlerin?
Ya.
Ve daha sadece suyunu içti.
Ayranını iç, ayran nerede?
Daha biber orada duruyor.
Ayran nerede? Ayran nerede?
Ya abi sen niye?
<laughs>
Ay aha bak durduk yere. Oğlum var ya, durduk yere, yere ağzının tadını kaçırdın sen.
Ah.
Nasılsın, geçti mi biraz? Biraz geçti mi?
Geçti.
Hadi bakalım.
Gözlerim sulanmış mı?
Oğlum ağlamış, gözlerini ağlamış.
Oğlum yapma ya. Hadi afiyet olsun ya, böyle yapmayın.
<laughs> Ay.
Aa.
Hadi Metin Ali. Afiyet olsun Metin Ali.
Sol.
Hı, tamam. Şöyle kaldır şu çöplerinizi kaldırın.
Böyle yedirttiler acıyı.
Sen niye üç yüz lira?
Metin Ali.
Yemiyorum.
Metin Ali. O zaten, o zaten seni gaza getirip yedirtmeye çalışıyor.
Parama ihtiyacım yok.
Anladın mı anneciğim? Evet, yüz elli lira nerede?
Paramı alacağım bu arada.
Hı?
Nerede ikinci döner?
Da biberleri yemedi.
Tamam, yarısını içtim ama yetmiş beş liraya alacağım.
Hay Hayır.
Ama ben sana
Ben biber sadece biberleri yüz lira demiştim, suyuna elli lira demiştim.
Hayır, ver.
Metin, Metin
elli liramı ver.
Para içeride.
Ali, ben sana yeme dedim, ben sana vereceğim. Hiç beni dinlemedin ama.
Umurumda değil.
Kolay gelsin Metin Ali.
Eyvallah.
Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun?
Karışım.
Bebeğimle karış mı yapıyorsun?
Şey, şey karış, içecek karışımı.
Ha? Meybuz mu yapıyorsun?
Ona benzer dondurma.
Ya Metin Ali fazla karıştırma bence birbirlerine. Tek tek koy, ayrı ayrı koy. Sonra Yunus Emre yeme içmez.
E içmesin.
Nasıl içmesin? Abin de içecek.
Tamam.
Ben de karıştırayım mı?
Tamam. Yok dur dur o şey.
Koymayayım mı milk şeyi, bu ne? Linkten koymayayım içine.
Yok. Şu sütü al.
Ha, şimdi ne koyacaksın içine? Sade süt mü?
Ha. Dur şuna süt koyayım.
Doldur doldur. Göremiyorum ki ben içini.
Ha, ilk önce şunları bir koyayım şey olsun.
Koy bakalım.
Bismillah, şöyle şöyle.
Boş kaldı bir tanesi anneciğim.
Tam onu dolduracağım.
Ne koyacaksın? Hangisini koyacaksın?
Üçü karışımı.
Üçünü mü karıştıracaksın?
Evet.
Vallahi zehirlenirsin, ben sana söyleyeyim. Şimdi bu ne?
Bu fuisti şu ilk şu üçü karışım olacak.
Soğuk çay.
Şu üçü üçlü karışım, bu sade.
O, bence o üçünü sadece sen ye. Abiye falan verme.
Tamam.
Tamam mı?
Aa.
Ay, üstünde de içiyor. O, o, o direkt artık senin oldu. O senin malın.
Aa.
Tamam mı?
Fuisti tabii ki.
Abiye de söyleyeceğim, haberin olsun.
Söyle.
Doldur doldur doldur. Hadi bakalım. Haydi Metin Ali. Fusti neydi o, link miydi? Evet, link koyduk. Soğuk çay, süt. Umarım midem bozulmaz. Metin Ali.
İçmezsen bozulmaz.
Sen onu da koyuyorsun da. Kapat kapat. Oğlum yeter, taşıyacak zaten. Doldu doldu, koyma. Bu kadar yeter anneciğim. Heh. Şeyde kapakları nerede?
Burada.
Bu ne zamana kadar olur Metin Ali?
E, Fener maçına kadar olur.
Akşama Fenerbahçe maçı mı var?
Ha, sekizde.
Kaç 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 yenileceksin? Bir bak bakayım buraya.
Başakşehir'i üç iki, üç bir kazanacağız.
Hadi bakalım. Arkadaşlar önceden skoru alıyoruz.
üç bir kazanacağız.
üç.
Ya da iki iki beraber biter.
Metin Ali emin misin?
O dolaba mı koy? Bu dolaba mı koy? Bu dolaba mı?
Şu öbür dolaba koyalım da. Al onu. Şöyle ben vereyim sana. Yardım edeyim oğluma. Şöyle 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 Metin'e.
Nereye?
Boş bir yer bul da içine koyalım. Oraya değil.